Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, vallahi şöyle açmak istiyorum aslında videomu. Geçen hafta bir tane video atmam gerekiyordu ama ülkenin bu koronavirüsle alakalı durumları gerçekten insanı böyle bir depresyona sokmuyor değil. Şu anda herhalde Türkiye değil tüm dünyada bir dışarıya çıkmama, yemek, içmek, kilo almak, işte dağınık depresyon topuzları bunlarla geçiyor. Şahsen benim de günlerim böyle geçiyor ve dışarıya gerçekten çıkmıyorum. Ve canım video atmak da hiç istemedi. Ama bu böyle olmaz dedim. Hazır evdeyiz. Vaktimiz de bolken artık video atalım dedim. Bu saçlarımda depresyon, bildiğiniz depresyon böyle şöyle duruyordu. Açtım. Bugünkü konum benim mor şampuan olacak. Ay, tersini göstermişim. Mor şampuan. Bu mor şampuan nerelerde kullanılır? Saçı ne yapar? Nasıl bir üründür? Bunların hepsini anlatacağım sizlere. Bir defa mor şampuanı kullanmak isteyenlerin saçları benim kadar sarı olmalı. Açık renk olmalı. Siyah, kahverengi saçlarda, koyu renk saçlarda bu mor şampuan hiçbir işe yaramıyor. Kesinlikle almayın, tavsiye etmiyorum. Benim gibi açık renkli saçlarda da bakın dibim geldi. Dibim de artık bilmiyorum ne olacak. Kuaförler de kapandı. Kendi kendime de saç dibimi yapamam. Profesyonel bir işlem gerekiyor. Açmalar, üstüne tekrardan boyamalar. Bilmiyorum durumumuz ne olacak ama umarım bu salgın bir an önce biter. Biz başka bir şey istemiyoruz. Hepsi gelir geçer. Bunların çaresi var. Yeter ki bu illet başımızdan gitsin diyorum. Evet, kaldığım yerden de devam ediyorum. Bu mor şampuan ben bir keresinde 5 dakika hemen şöyle arkasından bir okuyayım ben size. Islak saçlarınıza masaj yaparak uyguluyorsunuz. 5 dakika bekledikten sonra duruluyorsunuz. Haftada yalnızca 2 kez kullanın. Ben haftada yalnızca 2 kez değil, ayda belki bir kez, belki hiç kullanmıyorum. Arada kullanıyorum. Şu anda diplerim çıktı. Dipler çıktığı zaman saçların dip yerlerinde görüyorsunuz turunculaşmalar oluyor ve artık saçın sarı rengi bir ayda akıyor ve cansız bir renk haline geliyor. Renksiz o külülük falan gidiyor. Bu mor şampuan da saçı küllendiriyor, grileştiriyor. Daha böyle bir rengini yerine oturtuyor sarı saçı. Bu yüzden kullanıyoruz.
Ben bunu ilk 5 dakika kullandığımda pişman olmuştum. Çünkü ciddi bir grileşme yaptı saçımda. O sarılık gitmişti ve grileşme vardı. Ben böyle bir şey istemiyorum. Bunu ben ayda bir kere kullanıyorum ve sadece 1-2 dakika falan tutup hemen yıkıyorum. Bu aklınızda bulunsun. İlk önce eğer bu şampuanı kullanmak istiyorsanız talimatına göre değil de böyle 1-2 dakika tutup denemeli kullanın. Baktınız ki 1-2 dakika sizin saç tonunuzun renginde bir değişmeye sebep olup hoşunuza gidiyorsa eğer 1-2 dakikada devam edin. Baktınız ki hiçbir etkisi yok, 5 dakika kadar sonradan bekletebilirsiniz. Ama size tavsiyem ilk 1-2 dakika mutlaka bekletin, daha fazlasını en fazla 3 dakika bekletin diyorum. Zaten göstereceğim. Ben de bir 2-3 dakika bekletir miyim bilmiyorum. Saçı acayip kurutuyor. Bunu da söyleyebilirim. Yani bu şampuanı kullandığın normal şampuan gibi düşünün. Böyle yıkıyorsunuz, köpürüyor. Göstereceğim zaten birazdan. Başka ne demeliyim? Bu arada güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Merveciğim, seni de buradan çok öpüyorum. İsmimi söyle demişsin. Söylüyorum tabii ki. Güzel yorumlarını da bekliyorum. İyi ki varsınız diyorum. O zaman saçımızı bir güzel ıslatalım ve şampuanlama kısmına geçelim. Evet, gelelim işin keyifli kısmına. Saçlarımızı bir güzel ıslattık. Normal şampuan gibi. Şöyle rengini de göstermek istiyorum size. Mosmor bir şampuan. Bu şampuanı böyle alıyorsunuz. <laughs> Ben de bilmiyorum şu anda ne yapacağımı. İki elimle şöyle hemen şampuan gibi köpürmesi gerekiyor bu şampuanın böyle. Merak etmeyin, korkmayın, asla saçınız mor olmuyor. Bunu ilk kullandığımda saçım ya mor kalırsa diye çok düşünmedim değil. Ama fazla bekletmeniz sürece güzel bir grileşme, bir külüleşme oluyor. Hemen biraz daha alıyorum saçımın arka kısımlarına. Bir güzel ne yapıyoruz? Rengi gerçekten çok güzel. Yazın bazen diyorum ki saçlarımı mor renk yapsam mı? <laughs> O mor aktıktan sonra lila şu renk alıyor. O da güzel bir renk oluyor. Oh, bakacağız, bilmiyorum. Yani her an her şey olabilir. Şöyle iyice yediriyoruz.
Şöyle 2-3 dakika beklettikten sonra saçlarımızı yıkayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Banyoda bir güzel saçlarımızı mor şampuanla şampuanlamıştık. Bir güzel durulayıp karşınıza geldim. Şöyle bir taradım. Islak halini merak ederseniz diye. Şu anda saçlarım gerçekten uçlarından sular akıyor. Islak hali bu şekilde oldu. Bakalım kurutup fön çekince saçlarım nasıl bir renk almış onu göreceğiz. Bu mor şampuanı ben gratisten almıştım. Gratis'te ya tam hatırlamıyorum, 25-30 civarı aralığında bir fiyatı vardı. Bunu da ek olarak belirtmek istiyorum. O zaman şöyle biraz saçlarımıza fön çekelim. Birazcık güzel bir makyaj yapalım. Karşınıza öyle çıkalım, değil mi? Evet arkadaşlar, saçıma fön çektim. Biraz da makyaj yaptım ve yine karşınızdayım. Videomun ilk dakikalarına bakarsanız saçımda dorelikler çok fazlaydı. Bu mor şampuan sayesinde saçım küllendi ve grileşti. Hafif bir şekilde grileşti ama ben bunu 3 dakika tuttuğum için bu kadar oldu. Şu tepelerimde hafif kızarıklıklar kaldı. Daha fazla tutabilirdim. Bir dahaki sefere daha fazla tutacağım. Umarım size yararlı güzel bir video olmuştur. Farkını da görmüş olursunuz böylelikle diyorum. O zaman hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.